Herkese selamlar. Bugün ablamın evindeyiz. Arkadaşımla beraber geldik. Ondan sonra Melikem de burada. Nasılsınız canlarım benim? İyi misiniz? Biz Melikem'le beraber bugün ablamdayız. Hatice, Melikem, ben. Makarna salatası yapıyorum. Melikem de kornişon turşuları doğruyor. Ablacığım selam versene. Alan dar, sen giremiyorsun buraya.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün yeğenim askere gitti. Ablamı yalnız bırakmayalım dedik.
Bak düşürdü, kaçıyor bir de ha.
Buraya gelmişken de sağ olsunlar makarna salatası yapıyorlar, sürpriz.
Aynen.
Melike daha buna yoğurt koyayım mı yavrum? Altta da biraz yoğurt var ya. Ben bunları hazırlarken yakaladım.
Ee, yoğurt biraz karıştırdıktan sonra bakalım.
Bir karıştırdıktan sonra bakarsın.
Dur karıştıralım.
Mayonezi az olacak, yoğurt fazla olacak bunda.
Hı hı, evet. Koyayım mı mayonezi de?
Hayatta kül tabağı kullanmam.
Bakayım koy.
Kül tabağa bakıyordum sana.
Sen tamam dur.
Şunun kapağını açarsan, şu kapağını aç.
Sana kül tabağa bakıyordum. Hayatta kül tabağı kullanmam.
Yok şöyle aç.
Yok yok dur.
Yani
Bak.
Öyle mi?
Bunu böyle açarsan
şunu kullanacağım.
Ha.
alman daha rahat olur.
Sana kül tabağa bakıyordum nerede diye.
Yok yok, fark etmez sadece. Tamam. Ben de bunu kullanırım. Hayır hayır, indirme.
Nereye kaldırdın acaba?
Biraz. Mayonezin başka var mı?
Tamam, kullanıyoruz bunu.
Ha yok belki o var. Yetmiyor.
Onu bir şey yapalım.
Alayım geleyim mi 2 dakikada?
Yok yok yeter abla.
Yok alma alma. Yeter. Şöyle.
Evet güzel kafam.
Hatice buraları çok beğendi abla. Biraz
Evet, çok güzel.
Beğendim, sakin.
ormanlık alana girdik. O parka orada oturduk.
Evet. Yeşilliği çok.
Hele akşam.
Çok güzel.
Hele Hatice sen bir de aşağı insen.
Çok beğendi.
Bir sakin.
Değil mi?
Ben başlayayım mı bir taraftan karıştırmaya?
Böyle nasıl?
Gülşen'e diyorum bu tarafa geçeceksen
Bunun tuzunu falan kattınız mı?
Hayır ben hepsini turşu
buraya gel yani. Çok
Benim
da var ya.
güzel.
mesela bahçem
Hı, tamam.
Ona göre turşuyu koyduktan sonra
içeride. Hani görmüşsündür ki akşam çok iyi. Ama şeyde öbür taraflarda direkt senin önü hani geniş ağaçlık, mis gibi de ağaçları.
Hmm.
benim oturduğum mesela site
Çok güzel.
Hı hı.
1, 2, 3.
Senin oturduğun yer çok güzel Melike.
Melike'nin yeri hele havuzu mavuzu
Hı hı.
Hı hı.
mis gibi az ileride.
Ha, çok güzel.
Senin oturduğun yeri çok beğeniyorum.
Siteler güzel oluyor.
Evet, o site olarak 3 Yeşilkent 1, Yeşilkent 2, Yeşilkent 3
Evet.
Hmm.
diye.
Çok güzel ama ben beğendim.
Hı hı.
Ben 18 senedir Beylikdüzü'ndeyim.
Akşamları öyle bir sessiz.
Sen bayağı oldu canım oraya gideli.
Tabii tabii. 18 senedir.
Bayağı.
Sessiz, sakin.
Ben Sade'yi de buraya çağırdım.
Buradan hiç çıkma valla.
Düşünmüyorum.
Ben bunları güzelce bak. Hı.
Ama işte Allah nasip ederse
Hı hı.
Karıştırıyorum. Şu yoğurdu kaldırayım.
buradayım yani.
Yani çok beğendim.
Düşünmeyeceğim. Hı hı.
Yoğurdu yeter ama Melike. Öyle
Yoğurt
Karışan yok,
görünüyor.
yeter.
görüşen yok.
Mayonezi biraz daha
Güvenlik alan.
Evet.
koyalım. O biraz aşağı aksın.
Gece gündüz 24 saat.
Tamam canım.
Aynen, çok güzel.
Hı hı. Yani sen buraya 100 kere de gel. Seni tanısınlar. Yine de hı hı olmuyor.
Aramadan olmuyor.
Ya güvenlikteki beni tanıyor, hemen biliyor ama işte
O yönden güvenlik açısından şey.
Fark etmiyor.
Ama görevi
Ama öyle
Elif hafta,
o.
oldu Gülşen, yani
Elif haftada 2-3
evet.
tanısa da
kere geliyor. Yine de
Aradılar mı seni?
Aradılar.
Tabii tabii aradılar. Ben geldiğimde yoktu
Arıyorlar arıyorlar.
Ha?
kapıda. Ben geldiğimde kapıda yoktu.
Bizim de geldiğimizde şimdi yoktu.
Sigara içiyorlardır.
Sonra gözüktüm dışarı şöyle çıkınca fark ettim önce.
Arıyorlar. Kim olduğunu soruyorlar.
Tabii.
Kim geldi diyelim diyorlar.
Tamirci gelsin. Hemen şey diyorlar. Sadiye Hanım siz çağırdınız mı tamirci? Örnek.
Ha, tabii.
Evet diyorum.
Emniyet
Gönderin.
Tahta kaşıkla karıştırıyorum ki ses çıkarmasın diye.
açısından çok iyi.
Sen doğruyorsun onları. Katayım mı gülüm ben gülüyü
Bir şöyle bakayım.
Evet evet evet.
ben şimdi?
Bak bak bak.
Öyle terlikleri çıkabilir mi?
Bak kuzum bak bak. Ha, bak. Kedileri kovar. Batırmış sonra kedi.
Kedilere mi bakıyorsun?
Hayır hayır, etrafa bakacağım.
Bak. Şey, kornişonları da katınca mı karıştıralım Melike?
Tabii tuzunu falan öyle koyalım ona emin olalım.
Hı hı, tamam.
Tuz fazla yoğun olursa kurtuluş olmaz.
Tamam. Oy oy salata yapıyorum. Yapmasam seni şimdi kucağıma alacağım. Bella bunları hiç dillik vermedi var ya. <laughs> Ay çok felaketler. Onun hatta çekilmiş videom var benim de daha.
Köpeği mi diyorsun?
Ha.
Hı
Var da daha paylaşmadım. Geçen buraya geldim ya.
hı.
Onunla vlog çektim ama daha paylaşmadım.
Hı.
Onları doğru gülüm öyle katayım hepsini bir.
Aynen aynen.
Hı hı. Yardım edeyim mi?
Yok gerek yok zaten 2-3 tane kaldı.
Melikem de bak. Kolay gelsin Melikem.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay desene kolaysa başına gelsin. Geliyor zaten.
Genelde ev hanımların her zaman başına gelen şey bu.
<laughs> Aynen öyle. Hatice'm de ıslak kek yaptı. Onu getirdi.
Evet.
Ben de kendimi getirdim.
Hiç şaşırdın mı?
<laughs> Hayır şaşırma zaten. Evde zaten yoruluyorum. Gittiğim yerde de hazıra oturayım.
Diyorsun.
Aynen canım.
Canım.
Ne yapayım canım mı sağ olsun?
Evet canın sağ olsun.
Ay canım benim. Hadi kendimi davet ettireyim. Bir gün de geliriz sana senin çardakta otururuz. <laughs>
İnşallah çardak olur, ev olur.
Evet.
Yani neden olmasın
Ay Hatice, yemin ederim. Vlogda hediye edemiyorum. Çok güzel şeyler yapıyor.
Ne?
Bir el hamaratlığı var. Allah'ım, Allah'ım.
diyorsun.
Dedim bile, yemin ederim.
İnşallah öyledir.
Vallahi öyle, yemin ederim öyle. Ben Melike'ye giderken kahvaltı bile yapmam. Çünkü o masayı donatıyor ya. Vallahi donatıyor.
Yani genelde arkadaş grubumuzda da yani çat kapı gelseler kesin boş masa olmayacağına kanaat getirdikleri için hazırda hep bir şeyim olur benim.
Gelenler. <laughs> Evet. Yedirmeyi içirmeyi gerçekten çok seviyor. Onu sessize alsana bebeğim.
Her zaman.
Ses hakkı oluyor.
Her zaman.
Tamam bunu daha karıştırıyorum aşkım ben.
Tamam karıştır canım onu. Ben küçüklüğümden kalma bir şey bu.
Evet. Ya ama sen Sefaköy'deki evde de öyleydin yavrum.
Çalışanlara, evet hele ki çalışanlara hizmet edenlere böyle evde tadilat yapanlara falan
Hı hı. Yani bak ben becerikliyim diyorum. Her şeyi ben yapıyorum diyorum ama yok Melike daha.
daha sağ ol canım her zaman.
Aşkım, aşkım.
Abla.
Efendim kuzum.
İyi yapıyorsun.
Hadi Gülşen telefon.
Döktüm. Çünkü bayağı bir yapmışsınız.
Bak yine küçük geldi.
Bir paket makarna mı bu fazla mı?
Bir paket. Haşladığı bir paketti Salih'in.
Hı hı. Çok yapmışsınız ama. Kek de var, börek de var.
Olsun şey koyar dolaba. Yoğurt eklerse kendisi yer, yemek yapmaz. Kendi şey yapar.
Evet. Bu hazır yavrum.
Bunun adı ne? Kedinin adı ne?
Erkek olan paşam.
Paşa. Onun dişisi narin.
Bu dişi olanı.
Bir de şey var.
Beyaz olan var içeride.
Ha, şeker var. O beyaz olan şeker.
Ha, bir tane görünüyor. Öbürleri nerede?
Onlar da içeridedirler. Genelde sandalyede şey yaparlar onlar.
Erkek içeride koltukta.
Bu bitti yavrum.
Tamam.
Bunu şimdi servis tabağına alacağız.
Onun üzerine biraz yağ gezdirebiliriz.
Tamam.
Biraz mat duruyor çünkü.
Hı hı.
Şunu alacağım ben geçen.
Neye?
Şurada siyah bir tane.
Hı hı, onu alacağım, ona kurulacak.
Servis tabağı.
Hı hı, ona yapılacak servis. Ablam da masayı hazırlıyor. Onun önce yağını bir katalım.
Ya normalde karneye koydum ama az bir şey daha istiyor gibi.
Bunu alayım. Tamam. Şunu da koyayım. Yağı nerede ablamın yavrum?
Şurada en baş dolapta.
Heh. Bak sen biliyorsun yerine. Beraber hazırladınız ya.
Daha biraz önce yok. <laughs> Biraz önce öğrendim bunu da.
O yüzden.
Sonra da şöyle ayarlasın artık. Ben şöyle koyayım.
Aynen.
Bak diğer kedi de bu.
Bunu...
Burada beyaz olanı.
Ay o ablamın ilk göz ağrısı.
Ha, ay bu
İlk hangisi
Ama
daha güzel.
o mu?
ilk o. Hatta onun doğumu ters oldu da kısırlaştırdılar ya onu Melike.
Bunu mu?
Tabii.
Aa.
Onur'la Mertcan onu zor yetiştirdi hastaneye.
Aa, hiç haberim yok ondan.
Yok mu?
Aa,
Oo, zor yetiştirdiler onu hastaneye.
ondan haberim yok.
Ablam ne ağlamıştı onda var ya, kedim gidiyor diye ölüyor diye. Bak abla.
Aileden biri oluyor zaten onlardan.
Evet. Çok sakin. Ay korktu.
Evet, ses yapınca kork.
Ama var ya Bella işte köpek bunların adı. Ne korkuttu bunları ya.
Gitmiş herhalde bu zaten.
Gitti gitti. Ay Melike görsen şu kadarcık. Videoda büyük çıkıyor biraz.
Cinsi mi o yoksa
Minnacık. Cinsi büyümeden cinsten. Minnacık ya, yok böyle bir şey.
benim arkadaşım da var.
Ama bir sesi çıkıyor. Hiç videolarda pek sesi çıkmadı. Nasıl bunları havlıyordu?
Hmm.
Üf. Hem de böyle.
Ben böyle koyuyorum ama sadece sen
Bu çok güzel.
Ay canım.
kendin ayarlarsın.
Hangisi ilk göz ağrım?
Söyledi.
Şeker 200 abi. Şeker. Ne yapıyorsun evladım? Hep kuzum. İyi. Hoş. Sen? Paşa? Hey.
Ne kadar hesap ettim, ne kadar da geldiniz?
Ya biz biraz oyalandık.
Ne kadar sürdü yol?
Biz şuradaki parkta da durduk. Biz metrobüse binmeden de biraz.
Çok durmadık ki biz sigara içtik o kadar yani.
Ama olsun 10 dakika 10 dakikadır yine.
Parkta.
Ya ben Hatice'yi evden çıkartamadım. Yoksa ben erken geliyorum.
Ha, bu sabah kim evden çıkamaz?
Dermişim.
Ben ablam
Pek inandırıcı gelmiyor.
<laughs>
İnternet gitti dün
Söz konusu
Evet ama ne?
var ya.
Gülşen'se
Vallahi bu sabah uyuyakalmışım yemin ederim.
bir de akşamdan bana söyledi, ben de o saatlerde burada olurum Melike abla diye.
Evet, Hatice uyandırdı beni.
Ya hep bir yere gideceğimiz zaman hep öyle. Kaç saat bekliyor.
Ben çok dakiyimdir, bekletmeyi de sevmem.
Ben de öyle.
Yeter mi bu kadar gülüm? Ya zaten çok bekletmedim ki.
Yeter yeter, gittikçe ilave ederiz. Gittikçe ilave ederiz.
Yok şunu yıkayacağım.
Makarna salatamız hazır.
Elinizden elektrik gidecek çünkü.
Siz değil mi?
Unutmayayım. Şu şurada dursun kız.
Tamam canım.
Ablam masayı hazırlamış biz gelmeden. Bizim çünkü yolumuz biraz uzaktı. Evet, karşıdan geliyoruz Üsküdar tarafından. Bu şekilde her şeyimiz hazır.
Aslında ben her gün tarasam dökmüyorlar da ben.
Yok, masanın üstüne çıkmıyor.
Zıplamadı değil mi? Şurada da şey var.
Sandalyeye çıkıyor da.
Onu da alalım.
Evet canlarım benim, bugünlük bu kadar. Böyle ablamda işte ablama geldik. Melikem'le, Hatice'mle, ablam hepimiz oturacağız. Keyifli bir çay keyfi yapacağız. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
<laughs>